Yalova Belediyesi'nde yaşanan yolsuzluk olayının görülen son duruşmasında gerginlik yaşandı.
Ya tabii en azı.
Duruşma sonrası açıklama yapan CHP Genel Başkan Yardımcısı Muharrem Erkek, karara tepki göstererek, "İşte adaleti, devleti böyle çürüttüler. İşte adalet çürüdüğü, olmadığı için yolsuzluk, yoksulluk, işsizlik büyüyor" dedi.
Hepimizin bildiği gibi, bilgileriniz üzere Yalova'nın seçilmiş belediye başkanı Sayın Vefa Salman, Şubat 2020 tarihinde görevden uzaklaştırıldı. İçişleri Bakanlığı kararıyla. Olay neydi? 2010 yılından başlayan bir zimmet iddiası. Sayın Vefa Salman 2014 yılında seçildi. Seçimi yenilediler. 2014'te bir daha seçildi. Sonra 2019'da yeniden seçildi. Yalova tarihinin üst üste 3 seçim kazanan tek belediye başkanı. Sandıkta yenemiyorlar. İçişleri Bakanlığı'nın kararıyla görevden uzaklaştırdılar. Ve Yalova halkının iradesini gasp ettiler. 2,5 yıl ve daha devam edecek. Dosyada MASAK raporu var. Vefa Salman'ın bütün geçmişini, bütün ailesini araştırdılar. Tertemiz çıktı. Soruşturma aşamasında bilirkişi raporu var lehine. Mahkeme aşamasında 2 tane ayrı ayrı rapor aldırıldı emekli Sayıştay denetçilerinden, bilirkişi heyetlerinden. O raporlarda da Sayın Vefa Salman'ın ve Belediye Başkan Yardımcısı Halit Güleç'in bu iddia edilen zimmet eylemiyle hiçbir bağının olmadığı açıkça yazıyor. Yani açıkça suçsuzdur diyor belediye başkanı. Bu olaylarla bir ilgisi yoktur diyor. Bir iltisakı yoktur diyor. Dosyadaki bütün raporlar. Daha neyi bekliyorsunuz siz göreve iade etmek için? 2014 öncesiyle ilgili de dava açıldı. Dosyaları birleştirdiler. Şimdi tekrar raporlar alınacak. Yargılama uzamaya devam edecek. Dün İçişleri Bakanlığı'nın önünden seslendik. Bugün de Yalova Adliyesi'nin önünden sesleniyoruz. Yalova'nın seçilmiş belediye başkanı Vefa Salman'ı derhal göreve iade edin. Yalova 2. Ağır Ceza Mahkemesi de İçişleri Bakanlığı'na yazı yazsın.
Raporları göndersin. Göreve iade edin desin. Şırnak'ta AK Partili iki belediye başkanı ayrı ayrı bir ihaleye fesat karıştırmaktan ceza aldı. Mahkeme hüküm kurdu. Biri rüşvetten ceza aldı. Mahkeme hüküm kurdu. Ve mahkeme yazı yazdı İçişleri Bakanlığı'na. Bunları görevden alın diye. İçişleri Bakanı ne yaptı? Çağırdı onları İçişleri Bakanlığı'na. Makamında onlarla beraber poz verdi. İşte adaleti böyle çürüttüler. Devleti böyle çürüttüler. İşte adalet çürüdüğü için, adalet olmadığı için yolsuzluklar büyüyor, yoksulluk büyüyor, işsizlik büyüyor. Adalet olmadığı için aş, iş, ekmek yok. Ha biz bunların hepsini düzelteceğiz. Hiç kimsenin endişesi olmasın. Biz mahkeme salonunu niye terk ettik? Hep beraber. Çünkü Yalova halkının iradesinin gasp edilmesine artık tahammülümüz kalmadı. Herkes cesur olsun. Herkes hukuk içerisinde hareket etsin. Ve şunu da hiç kimse unutmasın. Hukuk her şeyi sonuna kadar takip eder. Ve edecektir de. İçişleri Bakanı da suç işliyor. Her gün suç işlemeye devam ediyor. Görevini kötüye kullanıyor. Yalova Belediye Başkanı Vefa Salman'ın, Yalova'nın seçilmiş belediye başkanının göreve iade edilmediği her gün ağır suçlar işleniyor. Demokrasiyi katlettiler. Yerelde demokrasi bırakmadılar. Ama iktidarımızda hiçbir seçilmiş belediye başkanı herhangi bir yargı kararı olmadan görevinden uzaklaştırılamayacak. Ve bugün bu hukuksuzlukları işleyenler de hukuk önünde hesap verecek. Sizin aracılığınızla söz veriyoruz. Bu memlekete ya adaleti getireceğiz ya adaleti getireceğiz. Hak, hukuk, adalet diyorum. Teşekkür ediyorum.
CHP Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun adaletin bir kez daha katledildiğini kaydetti.
Bugün Yalova Adliyesi'nde adalet bir kez daha katledildi. Gerçekten buradaki sürecin artık bir hukuki değil, siyasi olduğu da ortaya çıktı. Ve Vefa Salman her türlü, Sayın Belediye Başkanımız her türlü belgede en ufak bir suçunun olmadığı, en ufak bir eksikliğinin, hatasının olmadığı ispatlanmış olmasına rağmen Hiçbir hukuksuz işlemi olmamış olmasına rağmen, bunlar da bütün belgelerle ispat edilmesine rağmen şu anda maalesef ama maalesef bu adliyede, arkamızdaki adliyede bir adalet cinayeti işlenmiştir.
Yüzleri bile kızarmadı başkanım.
Sayın Vefa Salman Yalovalıların iradesiyle göreve gelmiştir. Genel Başkan Yardımcımın ifade ettiği gibi her türlü engellemelere rağmen, her türlü entrikalara rağmen halkın iradesini alarak göreve gelmiştir. Halk iradesini gasp etmeye çalışanlar adliye koridorlarında veya bakanlık koridorlarında bu yetkiyi almaya çalışıyorlar ama başaramayacaklar. Asla ve asla yılmayacağız. Asla ve asla geri bir adım atmayacağız. Onlar bizi bir şekilde korkutmaya çalışıyorlar, sindirmeye çalışıyorlar ama başaramayacaklar ve inanıyoruz ki halkın iktidarı kurulduğunda bunların mutlaka ama mutlaka yargı karşısında da hesabı sorulacak. Vefa Salman bugüne kadar Yalovalıların sorunlarını çözmek için mücadele etti. Yalova'yı yaşanabilir bir kent olması için mücadele etti. Ama bu başarısı maalesef cezalandırılmaya çalışılıyor. Bunu kabul etmemiz mümkün değil. Adalet geç de olsa mutlaka yerini bulacaktır. İnanıyoruz ki bugün bu suçları işleyenler mutlaka mutlaka hesap verecektir. Biz inanıyoruz ki halkın vicdanında da yargı önünde de Sayın Vefa Salman suçsuzdur. Bu ispatlanmıştır ve bir an önce de görevine iade edilmesi gerekir. O Suç İşleri Bakanı tekrar Yalova'dan sesleniyoruz. Tekrar sesleniyoruz. Fotoğrafan çevirmeyi bırak. Kumpas kurmayı bırak. Biliyoruz bakanlıkta ne işler çevirdiğini. Sen asıl suçluların peşinden git. Uyuşturucu tacirlerinin, kara paranın, bu ülkede olumsuz işlerin peşinden git. Ama işin gücün bizimle uğraşmak, ama bu uğraştığına da pişman olacaksın. Bir gün dün de dedim, o kantarda bir gün sen de tartılacaksın. İnanıyoruz ki hak, hukuk, adalet bu ülkeye inşallah iktidarımızda gelecektir.
Arkadaşlar, bugün Yalova tarihinde önemli bir gün.
CHP Genel Başkan Yardımcılarının ardından söz alan Yalova Belediye Başkanı Vefa Salman ise kendisine destek verenlere teşekkür etti.
Hak, hukuk, adalet diyen Genel Başkanımızın ne kadar haklı olduğu bugün bir kez daha ortaya çıktı. Burada toplanan herkesin bir tek kavgası, mücadelesi var: demokrasi. Bakın, 2 gün sonra Cumhuriyet Bayramı. Ben teşekkür için söz aldım.
Bizi hiçbir zaman yalnız bırakmayan, başta Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu olmak üzere bugün buraya Türkiye'nin değişik yerlerinden gelen Genel Başkan Yardımcılarımıza, parti meclisi üyelerimize, milletvekillerimize, beni kırmayan ki benim gibi o da haksızlıkla mücadele etmeye devam ediyor. Başta İstanbul İl Başkanımız Sayın Canan Kaftancıoğlu, Kocaeli İl Başkanımız Harun Yıldızlı, Bursa İl Başkanımız İsmet Karaca, ilçe başkanlarından var, Kartal'dan var. Ve tabii en önemlisi Yalova'daki hemşehrilerimiz, yoldaşlarımız. Ama onun ötesinde başta burada Yalova İl Başkanımız Mehmet Gürel ve örgütümüz. Ama onun da üstünde seçmen iradesi, Yalova halkı var. Ben dün de söyledim katıldığım bir canlı yayında. Yalovalılara o anlamda teşekkür borçluyum. Sevgilerini eski oranında çok daha fazla göstermeye devam ediyorlar. Burada siyasetçi olarak çok fazlayız. Allah her siyasetçiye bu kadar çok kendi bölgesinde, yöresinde, memleketinde sevilmeyi nasip etsin. Ben onlara her birine, bütün Yalovalılara bana sahip çıktıkları için, sevgilerini makamda oturduğum günlerden daha fazla gösterdikleri için hepinizin huzurunda teşekkür ediyorum. Bugün burada olanların hepsinin önce ayağına, sonra yüreğine, sonra da ağızlarına sağlık. Yalova halkı adına hepsine teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar.
Hak, hukuk, adalet.